Ne oluyor?
Cümleten hepinize esselamun aleyküm, aleyküm selam arkadaşlar. YouTube kanalıma ve YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber İnanılmaz Dijital Sirk'in 3. bölümü çıkmış. Onu izleyeceğiz sizlerle beraber. Bakın Ep 3 diyor yani arkadaşlar. 3. bölümü çıkmış animasyonun. Bu arada arkadaşlar ben İnanılmaz Dijital Sirk'le alakalı bir animasyon yapmıştım. Onu kanalımdan bulabilirsiniz. 3. animasyon parodi yapmıştım ben. Ben onun Türkçe halini yapmıştım. İngilizce halini de yapmayı düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar zaten adı üstünde The Amazing Digital Circus. Yani <clears throat> İnanılmaz Dijital Sirk. Kendisi bir Amerikan yapımı bir şey olduğu için, animasyon dizisi olduğu için İngilizce halini yapınca Amerikalılar da izlesin istiyorum. Hatta bu animasyonu yayınlayan Glitch belki bana yazar yoruma. Yorumlara yazar belki. Kanalıma abone olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilir veya olmayabilir. Videolarımızı beğenebilir veya beğenmeyebilirsiniz. Bu kendi kararınız. Ben öyle diğer YouTuber'lar gibi abone, like falan istemeyeceğim. Bu bayağı size bağlı bir şey. Her neyse. Hazırsanız ufak ufak başlayalım daha fazla uzatmadan. Bismillah. Aynı giriş zaten, ikinci animasyonunu da izlemiştik biz arkadaşlar. Aynı giriş.
Daha uzun süre tutamam.
Tutarsın tabii. Burada nefes yetersizliğinden ölemezsin.
Ama ölecekmiş gibi oluyorum.
Öyle düşünmemeye çalış.
Ya da gözü pek davran. Komik bedenin başka neler yapabiliyor görelim.
Tamam, ağırdan alalım.
Pomni neden nefesini tutuyor?
Ağırdan alalım. Kapa çeneni.
Peki, başlıyorum.
Evet, ilk mavi oldu.
Herhalde nefes tutma challenge yapıyorlar.
Hey, bak bu yeni oldu.
Tamam, kırmızı.
Aa, turuncu.
Sarı.
Yeşil.
Lan Pomni ölecek amına koyayım.
Bakın şimdi de mavi oldu.
Zaten maviydi.
Aa, demek renk geçişi her seferinde hızlanıyor.
Pomni'yi öldüreceğiniz lan ilk anı olsa.
Bunu neden ben yapıyorum? Kendiniz yapsanıza.
Çünkü her birimize farklı bir şey oluyor. Mesela Kinger parlamaya başlıyor, Ragatha'nın saçları sertleşiyor, Gangle'ın maskesi dönüyor ve Zooble da düzleşiyor.
Uzuvlarım düzde. Siktir git.
Peki ya sen?
O göstermek istemiyor çünkü korkan teki.
Gizemi bozmak istemiyorum. Peki siz izleyiciler, sizce ne dersiniz?
Arkadaşlar ben gösteremedim. Kamera böyle fancam şeydeydi, o yüzden göremediniz.
Şunu yapmayı kes artık.
Hepiniz burada ne yapıyorsunuz bakayım? Macera zamanı! Bugünün macerası Mildenhall Malikanesi'nin gizemi. Doğru duydunuz. Bu büyük ürkünç malikanenin tepeden tırnağa paranormal olaylarla dolu olduğuna dair söylentiler dolanıyor. Bu evin esrarengiz sırlarını öğrenip elinizden geldiği kadar hayalet aktivitelerini tespit etmek size düşüyor. Ve ayrıca bu defa... Zooble nerede? Bu macerayı aşırı havalı ve ciddi yaptım. Sırf onun için.
Sen Zooble'ı ne yapacaksın acaba?
Ne?
Bu kez NPC'lerin bilinci yerinde olmayacak değil mi?
<laughs> Bubble ne anlatıyor acaba ya?
Bilmem, ben patron değilim ki. Aa, dur evet öyleyim. <laughs> Neyse, herkes portalın içine. Macera sizi bekliyor.
Nasıl gülüyor? Gülüşe bak amına. Evet, malikane burası. Kane'in söylediği malikane burası arkadaşlar.
Oo, burası epey ürkütücü. Umarım Kane korku öğelerini fazla abartmamıştır.
Umarım bu macerada felaket bir kabusla sonuçlanmaz. Korkunç şeyler pek bana göre değil de ve özellikle jumpscare'lerden çok korkarım.
<laughs> Hadi ama o kadar korkutucu bile değildi.
Jumpscare.
Peki elektrikli süpürgelerden de korkar mısın?
Hey, nazik ol biraz.
Ben de jumpscare'lardan korkarım arkadaşlar.
Zor günlerden geçiyor.
Bir an böyle karşımıza çıkıyorlar böyle, bir de böyle
Biz de zor günlerden geçiyoruz. Değil mi Gangle?
Bunu duydunuz mu?
bağırarak. Mesela <clears throat> şeyde böyle yani Five Nights Freddy's oyununda var mesela.
Merhaba, ben Ghostly. Bugünkü rehberiniz ben olacağım.
Neden geri oturtamıyorum?
<laughs> Kendi gözlerimin ilk pörtlediği zamanı hatırladım.
O hayalet artık Pomni nasıl korktuysa korkudan Pomni'nin gözü çıktı birader.
Ama neden geri oturmadıklarını bilmiyorum. Ben de olmamıştı.
Maceranıza başlamadan önce hangi kapıdan geçeceğinizi seçmelisiniz. Soldaki kapı normal kapı.
Tüm yaş kitlesi için vay be kategorisinde.
Sağdaki kapı ise aşırı korkutucu kapı.
Ciddi Zooble'lar için kategorisinde.
Hangisini seçeceğinize siz
<laughs> Jax direkt böyle hayaleti çekti süpürgeyle.
Ne var ya? Tüm hayaletleri yakalamayacak mıydık?
Hangi kapıyı seçmeliyiz?
Bilemedim ki. Hadi bunu deneyelim.
Merak etme Gangle, ben alırım.
Ha, korkutucu kapı buymuş.
O ağız Pomni'nin diğer gözünü böyle spagetti çeker gibi çekti ya.
Zooble, dışarı çık. Sadece konuşmak istiyorum. Ah, doğru ya.
Başından beri bunu yapabiliyor muydun?
Zooble, sadece neden tüm inanılmaz maceralarıma katılmayı özellikle reddettiğini bilmek istiyorum.
Zooble burada ama diğer ekip şeyde, macerada.
Bubble'ın hislerini inciteceksin bak.
Bubble'ın öyle mi?
Boş ver Bubble'ı. Sen ne hissediyorsun peki? Zihninden neler geçiyor Zooble?
Ben bunu yapmasam.
Ha. Psikolog Caine'le psikolojisi bozulmuş
<laughs> Ne kadar da gülünç. Başka?
Hayır, yani sana sorunumun ne olduğunu söyledim zaten.
Zooble herhalde.
Sadece hiç hatırlamıyorsun çünkü... Boş versene.
Zihnim bal mumu kaplı bir Hindistan cevizi gibidir. Buraya giren bir daha hayatta çıkamaz. Maceralarımı nasıl senin için daha ilgi çekici hale getirebilirim?
Balmumu katmanlı mı? Ne dedi be az önce?
Bak, işte sorun da tam olarak bu.
Balmumu katmanlı mı dedi? Nasıl dedi ya?
Tek düşündüğün kendi maceraların. Derdin maceralarla bile değil. Yani... Unut gitsin. Eminim bilmiyorsundur bile.
Zooble bak, çok havalı bir arı çizdim.
Caine, sen Zooble'ın psikolojisini çözmeye mi çalışıyorsun yoksa resim mi çiziyorsun?
Neredeyiz biz?
Ekibin korkunç halleri.
Aa, bu olamaz.
Duvarlarda gördünüz zaten. Bu Pomni'nin mesela böyle çarpılmış halleri.
Bu şey de ne acaba?
Benim adım Baron Theodore Mildenhall. Keşif avına çıkmak benim için her zaman büyük bir tutku olmuştur. Ama bir süre sonra bu tutkunun bir takıntıya dönüştüğünü de kabul etmeliyim. Peşinizdeki yaratık yıllardır izini sürdüğüm bir varlık. Ne tam olarak bir insan ne de tam olarak bir hayvan. Lanetli ve son derece kötücül bir varlık. Hayatta olduğum sürece o yaratığı ailemden uzak tutmak için ne gerekiyorsa yapmayı kendime görev edindim.
O değil de Gangle'ın lanetlenmiş haline bak.
En sonunda onu öldürdüğümde içimdeki hiç bitmeyen huzursuzluk ve korku da diner sandım. Ama yanılmışım.
Baksana, düşünmeye başladım da
Diğerlerini bulmak için yukarı... Aa, tamam, harika, çok iyi. Yaşasın maceralar.
bununla yukarı çıkabiliriz aslında.
Kilitli. Tabii kilitli olacak. Harika, iyi ki kilitli.
Pomni delirdi birader.
4 Aralık Salı. Yaratığı çok kez hayati bölgelerinden vurmuş, bir ganimet olarak duvarına atmak için kafasını kesmiş olsam da asıl sorunlar şimdi başlıyordu. Gözlerimi cesetten en fazla bir dakika falan ayırmıştım ve döndüğümde ceset kaybolmuştu. Yaratık ölmemişti ve ondan çaldığımı geri almak için geri dönecekti. Eğer herhangi biri bunu dinliyorsa size yalnız tek bir sözüm var. Kelleyi gözünüzün önünden ayırmayın. Dikkatli olun.
Vay be, bu çok rahatsız edici bir ses kaydıydı.
Buldum.
Ve şu anki de çok rahatsız edici bir karanlık.
O neydi? Sen miydin?
Hayır. Ah bekle, şu an sana dokunmamı kastediyorsan evet o bendim. Bu senin elin mi?
Böyle
Gözüm o benim.
Ya tamam da hangi gözün?
kartun gibi ya, böyle çizgi film gibi böyle çizimli
Bunun pek de bir önemi yok. Elini çeker misin?
Ay doğru, affedersin.
şeyler gibi ha. Gözleri.
Ne oldu?
Aklıma çok komik bir şaka geldi de.
Neden bağırdın o zaman?
Belki o kadar da komik değildi.
Ah tanrım.
Bence birbirimize sıkıca tutunup ganimet odasına geri dönmeliyiz.
Evet, bence de. O da neydi?
Ne neydi?
Bu işte.
Mıknatıstır herhalde. Ya da bir tekne.
Sen... Ne, tekne mi?
Neyse ne işte. Bence hiç ses çıkarmamalıyız.
Aa, evet, bence de. Bazen şansa bala yaşadığımı düşünüyorum.
Ya yok mu bir el feneri açın böyle ya da gaz lambası yok mu böyle birader ya?
Ne?
Odada bir sinek var.
Bu yaptığın çok ses çıkarmıyor mu? Gerçekten var.
Ve yakaladım. Yani sanırım. Ellerimi göremiyorum da. Yüksek sesle konuşsan olur mu? Tam duyamadım.
Sikmesine kaç! Hadi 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 hadi!
Pomni, sanırım bu o kayıtlardaki bahsedilen yaratık.
Gerçekten mi? Aa! Hadi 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 hadi!
Eyvah.
Çok güzel görünüyorsun hayatım.
Yaptım!
Lan ne yapıyor? Pomni çek şunu be.
Doğru.
Kaç. Kaçsana Mal Kinger kaç.
Hazırlan kalkışa, çünkü tekne çıktı yola. Ah, çık dedim. Yukarı gitmiyor. Neden yukarı çıkmıyor?
Hayır, maceralarımda misafirlerime işkence etmiyorum. Verdiğim hasarlar %100 kaza eseridir. Savaş suçlularınınki gibi.
Konumuz bu değildi zaten. Maceralar o kadar umurumda değil ki.
O zaman sorunun ne Zobal? Hatırlamaya çalışıyorum ama ne sen ne de beynim bana ne olduğunu söylemiyorsunuz.
Sorun benim, tamam mı? Kendimi bir türlü sevemiyorum. Bu vücuttan da çıkabilen parçalarımdan da nefret ediyorum. Sadece iyi hissettiren bir yanım olsun istiyorum.
Aa evet, neden hatırlayamadığımı hatırladım. Çünkü o sorunun zaten halloldu. Direkt hoşuna gitmeyen Zubul parçalarını yenileriyle değiştirsene.
Buraya geldiğim ilk günden beri bunu yapıyorum zaten.
Sen böyle Zubul parçalarını falan şey yapacağını onları buradan
O zaman maceralara dönelim.
Unut gitsin.
çıkarsana.
Unutmak mı?
Onlar belli ki bayağı durmuşlar burada.
Unut gitsin işte.
Ama neyi?
Çıkarsana onları be.
Kane, aptal maceralarından kimse haz etmiyor.
<laughs> Bu iyiydi Zubul.
Kimse bir şey söylemiyor çünkü Ragatha fazla iyi niyetli.
Bir dakika, kayıtta mı bu?
Jax milletle uğraşmaktan zevk alıyor. Gangle utangaçlığından susuyor. Kinger zırt deli ve Pomni her macera sonrası daha da travmatize oluyor.
Aa, Zubul, Zubul, Zubul. Maceralar benim sanat eserim. Ben maceralarla var oluyorum. Yalnız bunda iyiyim. Ve yani demek istediğin iyi olduğum şeyde ne kadar berbat olduğumsa bu <laughs> oldukça.
Aha. Aha, asıl aksiyon başladı.
Bu kimin terapi seansı demiştik?
Zubul sıçtın.
Evet, sorunlu davranışlarının derinlerine inmeliyiz. Sana bazı lekeler göstereceğim. Sen de aklına gelen ilk kelimeyi söyleyeceksin, tamam mı?
Dedim o zaman aksiyon başlıyor.
Ne? Olamaz. Şimdi neredeyiz?
Emin değilim. Bir mahzen olabilir mi ki?
İşler düşündüğümden çok daha kötü bir hal aldı. Paranoyam yüzünden artık karımı koruyabileceğim veya çocuklarıma akıl verebileceğim bir durumda değildim. Her bir gölge ve ses beni korkutuyordu. En sonunda hayatımın aşkını o yaratık zannederek vurdum. Ne ironi ama, değil mi? Onu korumak isterken kendim bir canavara dönüştüm. O yüzden artık bu mahzende kendi ruhum dışında koruyacak bir şeyim olmadan bekliyorum.
Karımı koruyabilmek, çocuklarıma akıl verebilmek. Baya böyle
Ama şu kesin, benden her şeyimi alan o canavarı öldüreceğim.
oyuncuları böyle korkutabilmek ya da neydi be? Böyle oyuncuları böyle
Silahını alsak nasıl olur?
Evet, mantıklı olabilir.
delirtmek için bayağı bir şey.
Ne olur hayata dönme.
Tamam, dönmem.
Ölü konuştu birader.
İki atış hakkımız var. Boşa harcamasak iyi olur.
Evet.
Arkamda kal.
İkili pompalıyı aldılar. Şimdi o canavarın kafasına sıkacaklar. Bunun tadına bak diyecekler.
Kinger, bu yoldan gelen bir problemimiz daha var.
Sen bana bırak. Bunu halledeceğim.
Heh. Tamam, ikisi ölmüş durumda şu an.
O kadar da kötü gitmedi.
Diyebilirdim eğer ki yaratığın Tanrı'nın meleklerinden olduğunu
Ne?
ve beni gözetlerken ona zarar vermeye çalışanların cehennemin soğuk derinliklerine ruhunun dinlendiği yere gönderileceğini bilmeseydim.
Kafa öldü ama gözleri hareket etti be.
Üzgünüm sevgili dinleyici ama lanetlilerin yerinden kaçmak için canlı bir konağa ihtiyacım var. Bunun için tek umudum sizin bedenleriniz.
Bekle. Cehennemdeyse bu sesi nasıl kaydetti o zaman?
Umarım hazırsınızdır.
Şimdi sıçtılar.
Çünkü sonraki nefesiniz son nefesiniz olacak ve bedenleriniz benim olacak.
Pomni ile Kinger işte şimdi sıçtı. İşte şimdi bok yedi.
Bırakın beni! Bu aptal maceradan nefret ediyorum!
Enfes. Kocanın seni öldürmesi ve diğer olaylara üzüldüm.
Ah, erkekleri bilirsin. Öncelikleri her zaman aptalca şeylerdir.
<laughs> Bilmez miyim?
Erkekler aptalca şey midir?
Umarım dostlarınız onunla karşılaşırsa onları sonsuz monologlarıyla ölümüne sıkmaz. O adam 57 saniyelik bir olayı Yunan trajedisine çevirebilir.
Onları gördüğümüzde sorarım. Şey için sağ olun. Sohbetinize doyum olmuyor.
<laughs> Lafı bile olmaz. Kapım size her zaman açık.
Teşekkür ederiz.
Gangle'ın da komedi maskesi kırılmamış hala ağlıyor.
Tebrik ederim küçük sert waffle külahlarım. Barışçıl yolu seçtiniz ve bu yüzden iyi bireyler olduğunuz için kendinizle gurur duymalısınız. Ama maalesef gitmenize izin vermem için diğer takım arkadaşlarınız da maceralarını bitirmeli.
İşleri ne kadar sürer acaba?
Cehennemin böyle bir yer olacağı hiç aklıma gelmezdi.
Şu anda kelimenin tam anlamıyla cehennemdeyiz. Harika! Tabii cehennemde olacağız. Neden şu an cehennemin dibinde olmayalım ki?
Pomni, sakin olmaya çalış. Eminim Caine kaçmanın bir yolunu eklemiştir. Bekle.
Aklıma bir şey geldi.
Kinger gözünü çıkardı.
Hey, aslında tam ileride bir merdiven var. Çıkışımız bu olabilir. Belki hala bedenlerimiz olduğu için geçebiliriz. Ama o ses kaydı hala endişe verici.
O zaman hızlıca geçmeyi deneyeceğim.
Pomni bekle!
Aha. Aha. Aha.
Pomni!
İşte.
Pomni! Hey! Çıkın onun içinden sizi kötü ruhlar! Hey!
Heh.
Sen iyi misin?
Hayır.
Sanırım o ruhlar malikaneden geçen her canlı ruhu kaçmak için ele geçirmek istiyor. Vay be. 4 yıllık bilgisayar bilimini bunun için okudum demek. <laughs>
Neden? Buradaki her günüm başka bir kabusa dönüyor. Böyle olacağını biliyordum. Sadece acı çekmemi istiyor. Gerçekten cehennemdeyim.
Böyle söyleme. Sen cehennemde değil... Tamam, teknik olarak cehennemde... Neyse bunu boş ver. Hazır hiçbir şey peşimizde değilken biraz soluklanalım hadi.
Soluklanalım derken ne demek istiyorsun Kinger? Pomni zaten dijital sirkte boğuldu amına koyayım.
Bu yola girmiş olmamız benim suçumdu değil mi? Ben gerçekten özür dilerim.
Son zamanlarda neden bir gariptin sen?
<laughs> Öyle oldu biraz değil mi? Normalde hafızam pek kuvvetli değildir. Ama karanlığa maruz kalmak beni belirli bir ana döndürüyor. Karım soyutlandıktan hemen sonra olaylar nasıl gelişti hatırlayamıyorum bile ama ikimiz de kulede beraberdik. Ve karanlıktı. Karanlık onu bir nebze sakinleştiriyordu. Sert ve pürüzlü şekli yumuşamıştı. Ve artık hiddetli görünmüyordu. Eski hali değildi ama kilere götürülmeden önce ona son bir kez dokunabileceğim kadar da sakindi.
Karanlıkta olmak beni hep o ana geri götürüyor.
Bir karın mı vardı?
Kinger'la karısı bu oyuna girmişler.
Burada, sirkte mi?
Evet.
Aynı anda böyle karı koca.
Komik ve yaratıcıydı. Entomolojiye büyük bir ilgisi vardı. Önceden böceklerden nefret ederdim ama o bir şekilde onları bana sevdirdi. Pek neşeli bir anı değil belki ama kontrolümde olan tek anı bu. Nasıl hissettirdiğini bilirim. Bu sirk bazen tümüyle anlamsız hissettiriyor.
Evet.
Ama değil. Seni önemseyenler olduğu sürece değil. İyi anılar çok şey yapabilir. Onlara sarıl. Ve etrafındakilerle her anının tadını çıkar. Ne zaman gideceklerini asla bilemezsin. Bu dünyada yapabileceğin en kötü şey birine istenmediğini, sevilmediğini hissettirmektir.
Burada benimle olduğun için mutluyum.
Ay anasını be. Ne böyle saçma sapan şeyler ya. Vay anasını, şuraya bak ya.
Ne diyeceğim? O son ses kaydını düşünüyordum da, sıradaki nefesiniz son nefesiniz olacak diyordu. Eğer nefes almadan geçersek başarabiliriz belki.
Ben nefesimi pek iyi tutamıyorum ama.
Peki bunu düşünmemeye çalışsak nasıl olur?
Buradan çıkıp sirke döndüğümüzde tekrar delirmiş haline döneceksin. Bunların hiçbirini hatırlamayacaksın. Değil mi?
Beni merak etme. Sen hatırladığın sürece sorun olmaz. Çok güçlüsün Pomni. Ve bunu atlatacağına hiç şüphem yok.
Aynen, Pomni çok güçlü birader.
Bana tutun.
Kaslı. Kaslı Pomni.
Beraber geçeceğiz.
Kaslı böyle kaslı.
Tamam mı?
Kaslı Pomni. Güçlü. Şaka bak, bakın dalga geçmiyorum ben, sadece böyle şaka amaçlı, yoksa yani ben dalga geçmem, yanlış anlamayın. Nefesini tutarak. Kinger'sa parlıyor. O karanlık olduğu yerde Kinger nefesini tutsaymış o an böyle ışıklar şey yaparlardı lan.
Ha, Pomni, Kinger, siz iyi misiniz? Korkutucu muydu?
Aslında evet iyiyim.
Burada ne oldu böyle?
Onu merak etme.
Pomni çok cesurdu. Yani sanırım öyleydi. Öyle miydi?
Herhalde öyledir. Ragatha.
Evet.
Sadece beni hep önemsediğin için teşekkür ederim.
O hayalet kadın vardı ya, hani şapka vardı kafasında.
Bunu bunca zaman yeterince göz önünde bulundurmadığımı fark ettim.
Jax'i mi böyle bağladı mı yoksa Ragatha mı bağladı? Ne yaptı lan bu Jax'e?
Teşekkür ederim Pomni. Senin iyi olduğundan <laughs> emin olmak istiyorum. Seni önemsiyoruz.
Komedi maskemi de aldınız mı?
Şimdi ise Vahşi Batı en başından gerçek bir yön mü onu merak ediyorum. Amanın, görünen o ki herkes macerayı tamamlamış buraya geliyor. Çabuk terapi yapmamışız gibi davran.
Pekala.
Hoş geldiniz benim miyavlayan sütçü kızlarım.
Bize bir daha öyle seslenme. Kafadan kontakla baş başa kalmak nasıldı?
Kinger yuvasına girdi. Yastıktan evi yani.
O kadar da kötü değildi aslında.
Böyle yaptı. Siktir lan oradan der gibi. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi animasyon bitti. Videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu yok. Videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Başta da dediğim gibi ister kanalımıza abone olabilir veya olmayabilir. Videolarımızı beğenebilir veya beğenmeyebilirsiniz. Bu kendi kararınız. Ben öyle diğer insanlar gibi abone like falan istemeyeceğim. Bu baya size kalmış bir şey yani. Görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun abi.